On dakika sosyal yardım başvurusu başladı iki bin yirmi üç. bin sekiz yüz otuz üç Türk Lirası yardım nasıl alınır? Kimler başvurabilir? Son dakika sosyal yardım başvurusu başladı iki bin yirmi üç. Sosyal yardımlar nelerdir? Sosyal yardım alma şartları nelerdir? Diğer aile yardımı ne zaman yatacak? Kimler sosyal yardım başvurusu yapabilir? Son dakika sosyal yardım başvurusu başladı iki bin yirmi üç. Son dakika sosyal yardım başvurusu başladı iki bin yirmi üç. Sosyal yardımlar nelerdir? Sosyal yardım alma şartları nelerdir? Diğer aile yardımı ne zaman yatacak? Kimler sosyal yardım başvurusu yapabilir? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aracılığı ile yapılan sosyal yardımlar birçok yardım türünde ihtiyaç sahibi insanlara destek vermektedir. Bu destekler çok geniş alanı kapsayan maddi yardımlar olarak yıllardır ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmaktadır. İhtiyaç sahibi insanlar sosyal yardımlara başvurmak için nasıl bir yol izlendiğini tam bilmemektedir. Son dakika sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır sorusu başvuru yapmak isteyen vatandaşlarımızın aklına ilk gelen sorulardandır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı E-Devlet üzerinden geliştirdiği portal ile artık sosyal yardım başvurusu yapmak kolay hale geldi. Sosyal yardım başvurusu başladı. Sosyal yardımlar nelerdir? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ihtiyaç sahiplerine yönelik sunduğu birçok sosyal yardım vardır. Peki, sosyal yardımlar nelerdir? Dilerseniz yaptığımız araştırmalar sonucunda devlet tarafından sağlanan sosyal yardımlardan bahsedelim. Devlet tarafından sağlanan sosyal yardımların en popüler olanlarını sizler için derledik. Doğum yardımı, Çoklu doğum yardımı, Öksüz yetim yardımı, Vefat yardımı, Gıda yardımları, Aşevleri, Yakacak yardımları, Yaşlı aylığı, Engelli aylığı, Engelli yakını aylığı.
Anaokulu ana sınıfı yardımı. Kronik hastalık yardımı. Sosyal yardım alma şartları nelerdir iki bin yirmi üç? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanan sosyal yardımlar için sosyal yardım alma şartları nelerdir dilerseniz bu soru için derlediğimiz bilgileri sizlerle paylaşalım. Doğum yardımı alma şartlarından bahsedecek olursak yeni doğum yapmış Türk anne ile yeni doğum yapmış mavi kart sahibi annelere verilmektedir. Başvuru işlemi başvuru dilekçesinin Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine, ilçelerde kaymakamlıklara verilerek tamamlanmaktadır. Doğum yardımı birinci çocuk için üç yüz Türk Lirası, ikinci çocuk için dört yüz Türk Lirası, üçüncü ve sonraki çocuklar için altı yüz Türk Lirası olarak P T T üzerinden yapılmaktadır. Bu doğum yardımı sıfır iki yaş aralığında çocukların bulunduğu ihtiyaç sahibi ailelere verilmektedir. Hane başı kişi başı gelirin bin sekiz yüz otuz üç Türk Lirası den az olan aileler başvurabilmektedir. Başvuruyu anne veya anne adına baba yapabilir. Aylık ödeme olarak dört yüz Türk Lirası olan yardım iki ayda bir yatırılmaktadır. Öksüz ve yetim yardımı annesi, babası veya her ikisi de vefat etmiş üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamındaki ihtiyaç sahibi çocuklara aylık altı yüz Türk Lirası olarak ödemeler iki ayda bir yapılmaktadır. Vefat yardımı on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinden sonra yakını vefat eden Türk vatandaşlarına üç bin iki yüz doksan dört sayılı kapsam içinde olan hanelere yapılmaktadır. Başvuru için ölüm belgesi gerekli olup vefat hastane dışında gerçekleşti ise, bağlı ilçe belediyelerinden yakını tarafından alınabilmektedir. Vefat yardımı bin altmış iki Türk Lirası olarak tek bir kere verilmektedir. Yaşlı aylığı sosyal güvencesi olmayan ve aylık bağlanacak kişinin kendisi ve eşinin kişi başı aylık geliri bin sekiz yüz otuz üç Türk Lirası altında olan altmış beş yaş üstü vatandaşlar başvurabilir. Aylık ödemesi bin beş yüz otuz altı Türk Lirası olan yardım aylık olarak ödenmektedir. Diğer aile yardımı ne zaman yatacak? Aile Sosyal Hizmetler ve Bakanlığı tarafından ihtiyaç sahiplerine verilen diğer aile yardımı dört yüz elli altı yüz Türk Lirası arasında iki bin yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç Mayıs aralığında verilmektedir. dört farklı gelir aralığı için farklı miktarlarda yatmaktadır.
Kişi başına düşen aylık gelir dört yüz elli Türk Lirası altında olan hanelere aile yardımı bin iki yüz elli Türk Lirası. dört yüz elli Türk Lirası eksi dokuz yüz on bir Türk Lirası arası kişi başı aylık gelir olan hanelere aile yardımı bin yüz Türk Lirası. dokuz yüz on bir Türk Lirası eksi bin üç yüz yetmiş bir Türk Lirası arası kişi başı aylık gelir olan hanelere aile yardımı dokuz yüz elli Türk Lirası. bin üç yüz yetmiş iki Türk Lirası, bin sekiz yüz otuz üç Türk Lirası arası kişi başı aylık gelir olan hanelere aile yardımı sekiz yüz elli Türk Lirası olarak verilmektedir. Aile yardımı alan kişilerin en çok merak ettiği diğer aile yardımı ne zaman yatacak sorusunun cevabı olmaktadır. Yaptığımız araştırmalar sonucu Kasım ayı